Midyat'ın şahini, Estel'in naili, daimi daimi, başkanımız daimi. Yolun yolumuzdur, hak düsturumuzdur, halka borcumuzdur, daimi daimi. Veysi Şahin, Midyadi Midyadi, gönlümüzün sultani sultani, hak yolunda daimen samimi, daimi ol başkanım daimi. Veysi Şahin, Midyadi Midyadi, gönlümüzün sultani sultani, hak yolunda daimen samimi, daimi ol.
Daha evvel Ceyda Hanım'ı Mardin'den vekil yaptınız. Sonra İzmir'e Sayın Cumhurbaşkanım gerek duydu. Oradaki hemşehrilerimize hizmet etsin diye orada vekil olarak çalışmalarına başladı. Vekillik birkaç adayın, partinin çalıştığı bir seçimdir. Ama yerel seçim farklıdır. Şimdi tabii Ceyda Hanım Konak Belediye Başkanı adayı olunca benim de orada çalışma gereği duydu. İkiye bölündük. Bir Mardin, bir ora. İnşallah 31 Mart'ta hem burada hem İzmir'de tüm desteklediğimiz adaylarımızı zaferle seçeceğiz. Ben önce İzmir'den size selam getirdim. İzmir'de 3 adayımız var hemşehrilerimiz olarak. Gaziemir'de Deniz Doğan Midyat çocuğu. Karabağlar'da Sadık Tunç eski vali muavinimiz, o da Midyat çocuğu. Konak'ta Ceyda Hanım var, o da sizin özbeöz kızınız, evladınız. AK Parti iktidarını 2002'den bugüne kadar İzmir'de bir Tevfik Ensari abimiz vekil olarak aday yapılmış. Daha sonra Ceyda Hanım, Abdurrezzak Ertan kardeşimiz, parti İzmir'de Mardinlere bir değer kıymet vermiş. Ancak İzmir'i idare edenler Malum parti hiçbir zaman bizim oradaki nüfusumuzu, oradaki hemşerilerimizi, akrabalarımıza bir iki tane il genel meclis üyeliğinden başka bir şeyi layık görmemişler. Ama bu dönem 3 adayı Sayın Cumhurbaşkanım İzmir'de yaptı. İnşallah üçünü bir arada çıkartacağız ve artık Mardinlerin İzmir'deki siyasetteki yerini perçinleyeceğiz. Ben bundan dolayı oradaki akraba dostlarınız sizlere selam getirdiler, gönderdiler, getirdim. Sizin de buradan selamınızı götüreceğim. Ama telefonlarla karşılıklı birbirimizi desteklememiz lazım. Ben bunu istirham ediyorum, rica ediyorum. Burada size övünerek bir şey anlatmak istiyorum. Ben iş adamı olarak 1986'da herhalde ilk defa İzmir'e gittim. O günden bugüne kadar Ceyda Hanım'ın seçimi dahil olmak üzere 2 günden fazla çalışmadım. Merkezde biraz evvel ifade ettiğim gibi işte seçim ofisi araçlarını ayarlayıp dönüyordum. Ama bu konak merkezli bir seçim olunca Kadifekale, Gültepe, bazı semtlere daha isimlerini bile Tepecik ezberlemedim mahalleleri. Hemşerilerimiz var orada. Onları hiç kıskanmayın. Sizin başınızdaki idare eden başkanlar ama en önemlisi ta başından AK Parti'den önceki iktidarlara da bağlı olan başkanları seçmiş olmanız. Yani merkezi hükümet, eğer başkan merkezi hükümete bağlı bir başkan değilse, oradan bakanlarından bir ödenek, hizmet alamıyorsa hizmet yapamaz. Kadınlarımızın günü ama ben diyorum ki her gün sizin gününüz, başımızın tacısınız. Cennet sizin ayağınızın altında. Rahmete giden annem gibi rahmete giden annelerimize Allah rahmet eylesin.
Gelişen ve büyüyen Midyat'ın mimarı, Midyat Belediye Başkanımız ve AK Parti Belediye Başkan adayımız Sayın Veysi Şahin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli kardeşlerim, <clears throat> bildiğiniz gibi 31 Mart'ta mahalli seçimler var. Aradan 5 yıllık bir zaman geçti. Bu zaman zarfında ben ve çalışma arkadaşlarım daha önce taahhüt ettiğimiz bütün sözlerimizi yerine fazlasıyla getirdik.
Midyat'a kalıcı eserler kazandırdık. Vizyon projeler kazandırdık. Allah'ın izniyle tekrar eğer bu önümüzdeki seçimde bizlere yetki verirseniz hem yarım kalan projelerimizi bitireceğiz ve yeni vaatlerimizin arasında yer alan mega projeleri hayata geçireceğiz. Değerli kardeşlerim, mahalli seçimler şahsa endeksli bir seçimdir. Genel seçim değil. Her birimizin ayrı fikirleri olabilir. HDP'li olabilirsiniz, CHP'li olabilirsiniz, Refah Partili olabilirsiniz. Ama sandığa giderken özellikle sizlerden istirhamım, çocuklarınızın geleceği ve ilçemizin geleceğini belirleyecek olan bu 5 yıllık süreçte hangi adayın projesi var? Hangi adayın vizyonu var? Hangi adayın arkasında hükümet desteği var? Lütfen bunları göz önünde bulundurun. Değerli kardeşlerim, etnik siyasete dayalı siyaseti bu seçimde unutalım sizlerden ricam. Bakın, yaptığımız projelerin büyük bir kısmı Midyat'ta. 72 mahallede hiçbir ayrım yapmadan herkese hizmet etmeye çalıştık. Ezidisi, Kürdü, Arabı, Süryanisi. Haliyle Midyat şu anda sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da konuştuğu ender bir turizm kenti haline geldi. Yeraltı şehriyle, millet bahçesiyle, kültür ve kongre sarayıyla, spor kompleksiyle, özellikle kadınlarımıza ve gençlerimize yönelik kazandırdığımız kütüphanelerle. Onun için bu dönemde de yarım kalan işleri bitirmek için sizlerden yetki istiyoruz. Değerli kardeşlerim, başka partilerin adayları da var. Bizi ilgilendirmiyor. Ama onların zaten amaçları kazanmak değil, bize kaybettirmek. Evet, bize kaybettirmek istiyorlar. Dağıttıkları paralarla şerefli Midyatlıların oyunu alamayacaklar. Bunu buradan söylüyorum. Paralarına güvenmesinler. Allah'ın izniyle benim Midyatlı hemşerim feraset sahibidir. Neyin ne olduğunu bilir. Onun için fitne fesatlara kanmayın değerli arkadaşlar. Midyatımızı karanlığa gömmeyelim. Sizlerden isteğim bu.
Değerli kardeşlerim, sandığa giderken Büyükşehir adayımız var. İçimizden biri, evladımız yine Abdullah Erin. Önceki dönem Urfa valimiz, o da Büyükşehir adayımız. İnşallah 31 Mart'taki seçimlerde de onunla beraber Midyat'ı kazanacağız Allah'ın izniyle, umudumuz var. O zaman projelerimiz çok daha hızlı bir şekilde hayata geçecek. Ben sizleri fazla tutmak istemiyorum. Sizlerden ricam sandık başına giderken tekrar bir an durup düşünmeniz ve aklı selim davranmamız. Sandığa giderken bir oy Abdullah Erin'e, bir oy Veysi Şahin'e, bir oy da belediye meclis üyelerine diyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken bu yemeği tertipleyen ve her zaman bizlere destek olan milletvekilimiz Süleyman Bölünmez abime şahsım, ailem ve AK Parti Teşkilatı adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bu süreçte sizlerden de ricam eş, dost, akrabalarınızdan uyarmak, destek istemek, Midyat ilçemizin yarım kalan projelerini tamamlamak için bizlere destek olmalarını söylemeniz. Biliyorsunuz 3-4 partinin adayı var. Bizler Midyat'a hizmet etmek için hizmeti AK Parti yapar. Bunu herkes de biliyor. 22 yıldır nasıl AK Parti bu bölgeye huzur, bereket, barış getirdiyse 31 Mart gecesi de inşallah AK Parti'nin bayrağını Doğu, Güneydoğu ve tüm Türkiye'de hissettireceğiz inşallah.
Bu rahmetli Başbakanımız Alparslan Türkeş'in bir sözünü hatırlatmakta fayda buluyorum. Şöyle diyordu: Türkler ne kadar Türkse Kürtler de o kadar Türktür. Kürtler ne kadar Kürtse Türkler de o kadar Türktür. Ayrılıkta azap, birlikte hayır vardır. Biz de Cumhur İttifakı olarak inşallah hep birlikte ayrışmadan, ayrılmadan sonuna kadar başkanımızla birlikteyiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Metin Pamukçu da aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyorum efendim. Değerli misafirler, gün birlik günüdür, gün beraberlik günüdür. Beraberliğimiz daim olsun, cümleden afiyet olsun efendim.